Videoyu izlemeye başlamadan önce hızlı bir soru sormak istiyorum. Gaddar dizisinin birinci bölümünü şarkıyla anlatılmasını ister miydin?
Sokak köşelerinde dolaşır Dağhan, sessizce yüreğindeki acıyı paylaşır. Kelimeler kağıda düşer, her biri birer acı izi bırakır. Dağhan'ın yaşamı korkuyla çizilmiş bir resim. Hayat bir roman gibi, karanlık gölgelerle dolu bir labirent. Dağhan'ın yaşamı korkuyla çizilmiş bir resim. Hayat bir roman gibi, karanlık gölgelerle dolu bir labirent. Gece düşer, gözleri geçmişin hayaletleriyle titreyen Dağhan. Anılarla örülü bir harita, geçmişin yaralarıyla dolu. Mücadele dolu sokaklarda Dağhan'ın destanı yazılır. Hayatın ritmiyle çıkıyor, korkuyla dolu dizeleri.
Eğer hala abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımı kaçırmayın.